Değerli basın emekçileri, demokratik kitle örgütlerinin, odaların, sendikaların değerli temsilcileri, değerli Eskişehirliler, bugün bu alandaki laik, demokratik eğitim çağrımız için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadır televizyonlardan takip ediyoruz arkadaşlar. Bu alanda toplanan ve AKP'nin eğitim başta olmak üzere bütün dayatmacı yaklaşımına karşı olan insanlar darbecilikle suçlanıyor. Biz bu alanda olan insanlar AKP'nin her türlü baskısına karşı sorunlarımızı hiç kimseye havale etmeden karşı duruyoruz. Kendi hür irademizle karşı durmaya devam edeceğiz.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerli basın, değerli kamuoyu, 12 Eylül darbeci zihniyetinin bir sonucu olan AKP iktidarı tekçi, baskıcı ve otoriter uygulamalarına devam ediyor. Farklı dil, mezhep ve kimlikleri yok sayarak toplumu kutuplaştırıyor. Bilim düşmanı politika ve uygulamalar 12 yıl içinde tarihte hiç olmadığı kadar artmıştır. Okul öncesi eğitimden üniversiteye kadar eğitim sistemi bilimin en temel evrensel gerçekleri yok sayılarak dini kural ve referanslara göre düzenlenmektedir. Daha geçtiğimiz aylarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zorunlu din dersleriyle ilgili aldığı karara rağmen AKP bu konuyu tartışmaya dahi yanaşmamaktadır. Ayrımcı ve dışlayıcı politikalarına devam etmekte, Alevi ve gayrimüslim öğrencilere yönelik ayrımcılığı hayata geçirmektedir.
Zorunlu din dersi istemiyoruz. Zorunlu din dersi istemiyoruz. Zorunlu din dersi istemiyoruz.
Unutulmamalıdır ki Türkiye toplumu tek dinli, tek mezhepli değildir. Kimin nasıl yaşadığı ya da yaşamadığı birilerinin ya da devletin tercihi olamaz. İnanan, farklı inanan veya inanmayanın bir arada yaşamasının tek güvencesi gerçek ve özgürlükçü bir laikliktir.
Dindar ve muhafazakar olmayı tercih eden insanlara seslenmek istiyorum. Hükümet kendine gelince saraylar, jetler, ayakkabı kutuları, bana gelince asgari ücret, iş kazası, fıtrat, değerler eğitimi. Yok öyle yağma, inancımla arama girme deme vaktidir. Son olarak önümüzdeki hafta meclis gündemine gelmesini beklediğimiz iç güvenlik paketi gibi örneklerin faşist ve totaliter rejimlerde görebileceğimiz bir düzenleme olduğunu hatırlatmak istiyorum. Laik bilimsel eğitim anlayışının yanı sıra eşit, özgür ve demokratik yaşam anlayışına karşı iktidar tarafından açılmış açık bir savaş söz konusudur. Bu yasa tasarısının nasıl uygulanacağının provası dün itibariyle Türkiye'de gösterilmiş, 4 ilde boykot çalışması yapan sendikacı, demokratik kitle örgütü temsilcileri gözaltına alınmıştır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Gün ayrışma değil, bir araya gelme, toplumun yeniden nefes almasını sağlama günüdür. Başka bir hayat mümkündür. Hayatımızı nasıl yaşayacağımız ellerimizdedir. AKP gölge etme, başka insan istemez.
AKP'ye teslim olmayacağız.
AKP'ye teslim olmayacağız. AKP'ye teslim olmayacağız. Devletin inanç alanından elini tamamen çekmesini, inanç alanını kendi çıkarı için istismar etmesini istemiyoruz. AKP öncesinde de var olan ve laik devlet düzeniyle uyuşmayan kimliklerdeki din hanesi kaldırılmalı, Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılmalı, zorunlu din dersi uygulamasına son verilmelidir ve 12 yılda AKP'nin getirdiği bütün dinselleştirme uygulamaları kaldırılmalıdır. Toplumun eşit, özgür, demokratik yaşamdan yana olan bütün ilerici emek ve demokrasi güçleriyle çocuklarımızın geleceğine sahip çıkma, laik, bilimsel, ana dilinde eğitim ve demokratik yaşam mücadelesini hep beraber sürdüreceğimizi kamuoyuna bir kez daha tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.